Kısaca bahsedecek olursak tabii çok uzun bir konu ama bel ve boyun fıtıkları var. Bunlar da yine bel ve boyun fıtığı dediğimiz şey şu. Şöyle mesela maketimizde iki kemik arasında disk dediğimiz bir yapı var. Her, her omur arasında var bu yapılar. Bu diskin dışarı doğru taşmasıyla kola veya bacağa gelen sinirin sıkışmasıyla oluşuyor fıtık. Bu fıtıklaşan disk sinire baskı yapıyor, bacağa gelen sinire baskı yapıyor ve bu baskıda olan sinir çalışmadığı için artık o bölgede uyuşmalar, karıncalanmalar, kuvvetsizlikler, çok ciddi ağrılar yaşanabiliyor. Biz ne yapıyoruz müdahaleyle? Bu fıtıklaşan yeri, diski alıyoruz ve sinirin rahat hareket etmesini, rahat olmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu toplumda çok sık gördüğümüz bir şey. Mutlaka herkesin, hepimizin yakınlarında bel fıtığı, boyun fıtığı olan veya bundan dolayı ameliyat olmuş olan insanlar var.
Evet.
Ee, hayat kalitesini çok azaltan bir şeydir. Müdahale etmek gereken durumlar oluyor veya sadece fizik tedaviyle, korseyle de tedavi edilmesi gereken durumlar olabiliyor. Tabii ki bu hastanın şikayetine göre değişiyor. Ama bunlar, bu skolyoz dediğimiz eğrilikler neredeyse her on kız çocuğundan ikisinde görülecek kadar sık.
Hı hı.
Bel ve boyun fıtığı zaten çok sık görülüyor ki bel ağrısı toplumda en sık yaşanan ağrı, baş ağrısından sonra. Mutlaka insanların yüzde sekseni bel ağrısı yaşıyor hayatı boyunca.
Evet. Ama her bel ağrısı tabii ki bel fıtığı değildir.
Her bel ağrısı değil ama uzun süren bel ağrıları varsa, bacağa vuran ağrılar varsa, boyun ağrısı veya kola vuran ağrılar, uyuşmalar, karıncalanmalar varsa mutlaka şüphelenmek ve doktora başvurmak gerekiyor.
Dikkate alınmalı.
Bunların tedavisi mümkün. E, şu an günümüzde eskiden çok daha riskli olan o ameliyatlar şimdi günümüzde hem mikroskop altına yapılan müdahalelerle hem e, anesteziyle hem de implantların gelişmesiyle daha kolay bir hale geldi.
Hem de belden yapılan bir e, anestezi. Hı hı.
Ama sonuçta riskli ameliyatlar.
Evet.
Bu işte ihtisas yapmış, bu iş üzerinde çalışmış insanların yapması gereken müdahaleler bunlar. Ee, o yüzden dikkate almak gerekir bu tür eğrilikleri, deformiteleri, ağrıları ve uygun olan hekime başvurmalarında fayda var.